Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün okumasını yeni bitirdiğim bir kitapla karşınızdayım. Arthur Schopenhauer'in Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar isimli bu felsefi içerikli kitabını sizlere tanıtacağım. Kitap Kapra Yayıncılık'tan iki bin yirmi bir Kasım ayında Perçem Dinçer çevirisiyle dilimize kazandırılmış. Şimdi Schopen, Schopenhauer deyince biraz böyle melankolik, karamsar bir isim gibi görünebilir ama ve diğer taraftan da felsefi bir kitap olduğunu belirttiğim için hemen vazgeçebilirsiniz. Ama eğer biraz ilginiz varsa, biraz merak ediyorsanız mutlaka okumanız gereken bir kitap olarak düşünüyorum. Felsefi dediğime çok takılmayın. İnanın klasik felsefe kitaplarından biraz farklı, bağımsız, kolay anlaşılabilir. Hayatın içerisinden örneklerle, ilişkilerden örneklerle, evet ya bu da bu da olabilir, bu da doğrudur diyebileceğiniz birçok farklı hususa değinmiş. Bu bakımdan bence hem anlaşılması, okunması kolay. Yani bunu şu açıdan diyorum, ben biraz felsefe, felsefi kitapları okurken zorlanıyorum. Ve e, felsefecilere de çok saygı duyuyorum. Hani hem okuyanlara hem anlatanlara. Neden? Çünkü işte tözdü, tindi, e, yani cidden çok nesnelleştiremiyorum zihnimde. Soyut geliyor ama anlatan insanlar o kadar, hani YouTube'da bakıyorum çok güzel e, böyle akıcı anlatıyorlar. E, hayretle izliyorum, takdir ediyorum. Bu bakımdan e, yap, e, diğer taraftan da felsefenin mutlaka okunması, tartışılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü felsefe eşittir düşünmek, bize farklı bakış açıları kazandırır. Olayları sadece görünen yüzünü değil, görünmeyen arkadaki nedenlerini de irdelememize fayda sağlar. Bu bakımdan da düşün yap-, yapımızda çok önemli olduğuna inanıyorum. Onun için de her ay olmasa bile iki ayda, üç ayda bir araya mutlaka bir felsefe kitabı mutlaka eklemeye çalışıyorum. Çünkü hani çok kolay oku-, okumuyorum, onu zaten söyledim. Ama önemli olduğuna inanıyorum ve bazen kendi şartlarımı da zorluyorum. Ama bu kitap aslında umduğumdan daha anlaşılır oldu. Çünkü ben daha felsefi içerikli, işte madde, tin, töz, nesnellik gibi birçok biliyorsunuz hani felsefi kavramlar var. Daha zor bir metin bekliyordum. Aksine daha çok daha kolay anlaşılabilir bir metinle karşı karşılaştım. Ama aforizma deyince de hani bir iki cümlelik böyle şeyler, hep ona alışmışız ya. Burada da böyle sanki Daha önce de kanalımda anlatmıştım. İlk başlarda Kafka'nın aforizmaları hep böyle alıntı şeklindeydi. Burada da öyle bir şey bekledim ama bu öyle değil. Bir düz yazı şeklinde, metin şeklinde e, kitap ilerliyor. Ama bir bütünsellik içerisinde okunduğunda da çok anlamlı geliyor. Ben e, açıkçası çok keyif aldım. En baştan söyleyeyim. Şimdi Schopenhauer'in en önemli eseri bin sekiz yüz kırk dört bin sekiz yüz elli yıllar arasında yazmış. Ancak düşünsel hazırlığı uzun yıllar sürmüş. İnsanlarla hiçbir zaman uyum sağlayamayan bir iç dünyaya sahiptir. Zaten şu fotoğraftan daha önce de bahsetmiştim. Zaten uyumsuz olduğunu insanın biraz kalbi de yüzüne vurur mu derler, çarpar mı derler. Hani şöyle baktığınız zaman böyle huysuz, aksi bir adam görüntüsü zaten belli ediyor kendisini. E, bu işte Hegel'le olan, e, Hegel'le Berlin Üniversitesi'ndeydi galiba. Aynı dönemde ders veriyorlar. Hegel'le de bir rekabet söz konusu. Ders saatini tam Hegel'e çakıştırıyor böyle. Öğrenciler de Hegel'in sınıfına gidiyorlar. Öyle bir anlat, hani YouTube'da dinlediğim birkaç ismi. Bu arada YouTube'daki felsefe kanalları hani çok iyiler cidden. Onlardan eğer ilginiz varsa takip edebilirsiniz. Diğer taraftan da işte komşusu bir kadına çok konuşuyor, onu rahatsız ediyor diye şiddet uygulamış, para cezasına çarptırılmış falan. Böyle huysuzluğu belli. Bu huysuz işte ya da aksi dış dünyaya uyum sağlayamayan iç dünyanın acı çekmesine sebep oluyor bu uyumsuzluk. Hayatına şöyle bir bakacak olursak bin yedi yüz seksen sekiz yılında dünyaya gelmiş Alman filozof. Annesi yazar, kız kardeşi de edebiyatçıdır. Babası işlerin kötü gitmesi neticesi hayatına son vermiş. Babaannesi de aklını yitirerek ölmüş. Şimdi ailede böyle bir aklı, akli bozukluk belirtileri söz konusu olunca bin sekiz yüz on bir bin sekiz yüz on dört yılları arasında akıl hastanelerini ve akıl hastalarını incelemiş. Kendince bir teori oluşturmuş. Babasının ölümünden bir süre önce Fransa'ya gönderilmiş. Burada Fransızca öğrenmiş. Fransız dev-, devrimlerinin etkilerine şahit olmuş. Ardından bin sekiz yüz dokuzda tıp öğrencisi olarak Göttingen Üniversitesi'ne girmiş. Hekim, yani burada çok hekimlik beklentisi yok. Daha çok bilime olan merakından dolayı tıbbı tercih ediyor. Bu, e, merak duygusu bu tercihinde belirleyici oluyor. bin sekiz yüz onda Kant felsefesiyle tanışıyor. Zaten Kant onun, e, hayatında da dönüm noktası oluyor. Ondan sonra çok sıkı bir Kantçı Böyle onun felsefesini savunan bir isim haline geliyor. bin sekiz yüz on üçte Jena Üniversitesi'nde beşeri bilimlere geçmiş ve felsefe doktoru unvanını almıştı. Henüz otuz yaşındayken kendi felsefe sisteminin bütün çerçevesini çizmiştir. bin sekiz yüz yirmide yaptığı ilk İtalya yolculuğuna çıktıktan sonra dönüşünde Berlin Üniversitesi'nde ders vermeye başlamıştır. Uzun yıllar akademik kariyerine devam etmiş. bin sekiz yüz altmışta akciğer rahatsızlığı sonucu hayata veda etmiştir. Şimdi kitaba gelecek olursak kitap altı bölümden oluşuyor. Birinci bölümde şöyle şuradan bakayım. Temel sınıflandırma isimli birinci bölümü ondan oradan başlıyor. Sonra insan kavramını üç temel hükme dayandırıyor. Bunlar bir kişinin ne olduğu, bir kişinin neye sahip olduğu, bir kişinin neyi temsil ettiği. Bunları bu tek tek bu üç bölümü kitabında ikinci, üçüncü ve dördüncü bölüm olarak savunuyor. Burada bazı çok sayıda aslında kitaptan altını çizdiğim satır var ama birkaçını sizlerle peş peşe paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor, kendi iç dünyası zengin olan bir kişi kaderden çok şey beklemez diyor. Yine bir başka sözünde herkes kendine benzeyenlerle mutlu olur diyor. Şöyle devam ediyor başka bir sözünde. Genel bir bakış açısı bizlere insan mutluluğunun iki düşmanının acı ve can sıkıntısı olduğunu gösterir. Şimdi bunlar, bu aforizmalar bazen tek başına çok anlamlı oluyor ama bazen de önündeki cümleler okunmadan ya da devamında gelen cümleler okunmadığı zaman biraz havada kalıyor. Hani ben buradan tabii ki önümüzdeki aylarda paylaşım yapacağım ama bu biraz şey, bir bütünlük içerisinde okunması gereken bir kitap olarak görüyorum bunu. O zaman daha anlamlı ve zihinde daha somut olarak şekillenecektir, daha canlı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii o aforizmaları okuduğunuzda da bir fikir verebilir. Çünkü cidden çok farklı bakış açıları var. Bazen de kendinize çok yakın bulabileceğiniz bakış açıları göreceksiniz. Bazen de hiç kabul etmeyeceğiniz, işte yalnızlığı mesela çok değerli kılıyor, değerli buluyor. Hani işte en önemli mutluluk yalnızlıktır gibi. Hani bu meya-, meyanda bir şeyler söylüyor. Hani bu biz hep yalnızlıktan kaçalım, kalabalıkların içerisinde mutlu olalım derken Arthur Schopenhauer yalnızlığı böyle şey yapıyor, değerleştiriyor, ona da önem atfediyor. Böyle farklı bakış açıları var. Ama bu işte dediğim gibi yani felsefenin zaten amacı da budur. Yani Sokrat bu işe başladığında işte Pazar yerlerinde insanları konuşturarak düşünmeye sevk edermiş. O da o dönemki yönetimleri zaten rahatsız etmiş. İşte idamına kadar giden bir süreç yaşanmış orada. Şimdi bu bölümlerde, bu dört bölümde şu konu ve temalara ilişkin görüşlerini açıklıyor Schopenhauer. Mutluluk, bunları içlerinde tek tek ok- okuyorsunuz aslında. Mutlulukla ilgili çok sayıda satır var, cümle var, paragraf var ya da içsel zenginlik, işte buradan acı. Ama ben sadece başlıkları aldım. Kitabın içeriğini çok zaten önümüzdeki aylarda aforizma olarak da paylaşacağım. Bir de onları tek tek çok içeriğine girmek istemedim. Hem video çok uzun olacak hem de kitabı da açıkçası okumanızı çok istediğim için de fazla o konularda detaya girmek istemiyorum. Onun için böyle sadece gördüğüm başlıkları, konu başlıklarını, temaları sıralayacağım. Mutluluk, içsel zenginlik, acı, can sıkıntısı, yoksulluk, yoksunluk, güven, refah, zenginlik, yalnızlık, zamanı değerlendirme, bilgi, zeka, akıl, entelektüel yaşam, zihinsel yetenekler, estetik duyarlılık, yatırım ve birikim sırları, övgü, başkalarının görüşlerinin değeri, gurur, kişinin kendi değerini bilmesi, evlilik, boşanma, sadakat, hakaret, namus, iffet, onur ilkesi. Burada onur ilkesini üç başlıkta e, anlatıyor. Şövalye onuru, burjuva onuru ve kadın erkek onuru şeklinde. Haklılık, haksızlık, insan sağlığı ve sinir sisteminin korunması üzerine tespit ve tavsiyeleri. Bu buraya kadar, <coughs> pardon dostlarım, dört bölüm oldu. Beşinci bölüm tavsiyeler ve özdeyişler. Bu bölümde acısızlık, takıntılar, acı, mutluluk yolları, sırları. Yine başlıklar biraz şey ama içerik bazen çakışıyor. Yani orada örtüşüyor. Çünkü zaten hayat öyle yani. Hayatın kendisinde birçok yerde aynı durumlar söz konusu. Hayatın zorlukları, akıllı kişi, kişiyle aptal kişinin hayata bakış açısı, mutsuz olmamanın yolları. Burada da enteresandır. Mutluluğun yollarını aramıyor da mutsuz olmamanın yollarını arıyor. İşte acıdan kaçmaya çalışıyor. Zaman kavramı ve önemi, olumluluğa odaklanmak, düşünmenin önemi, yalnızlığın neden değerli olduğu, kıskançlık, hayal gücü, hayal kırıklıkları, uyku ile ilgili görüşleri. Dediğim gibi bir bütünlük içerisinde okunması halinde daha anlamlı olacaktır kitap. Kendisine göre bir öğretisi olan Schopenhauer, Tespit ve gözlemlerinde nettir. Son bir bölümü vardır, altıncı bölüm. Burada hayatın dönemlerinin farklı üzerine, bu bölümde de yaşlılık ve gençlik dönemlerinin insan davranışlarına etkilerini konu alıyor. Felsefi anlaşılmazlıktan uzak bir kitap, okuyacağınız kitap. Açıklamaları ve örnekleriyle günlük hayatın içinde insan ilişkileri ve insanın kendi psikolojisine ilişkin birçok değerli bilgiler içermekte. Schopenhauer'un gözünden hayata, insan ilişkilerine, insanın mutluluğu en azından mutsuzluğunun önüne geçebilecek ipuçları içeren bir kitap demişim. Çok sayıda satırın altını çizdim. Anlaşılır bir felsefe, felsefe kitabı diye de not almışım. Dediğim gibi dostlarım, ben çok keyif aldım. Arthur Schopenhauer'in aforizmalarına çok rastlıyordum birçok yerde, yani sosyal medyada, ama bu kitabıyla tanıştığım ve kendi eserini okuduğum için çok mutlu oldum. Önümüzdeki süreçte de Arthur Schopenhauer deyince tabii biraz o aksiliği ya da bazı konularda e, kesinlikle hani kadınlara, kadınları biraz e, hani aşağılayan demeyeyim de olumsuz nitelendiren bir tavrı varmış. Ben onu kabul etmiyorum. Yine demokrasiye inancı yokmuş, onu da kabul etmiyorum. Hani bazı noktalarda ayrışıyoruz. Zaten herkesin herkesle aynı düşünmesi mümkün değil. Mutlaka örtüştüğümüz noktalar olur. Farklı düşündüğümüz noktalar olur. Demokrasi kültürü de zaten bunları tartışabilmeyi esas alır. Ben o bakımdan bazı yönlerden görüşlerine katılıyorum, bazı yönlerden katılmıyorum. Ama felsefenin amacı, hayatın amacı da bu, budur bir yerde. Hani kendimiz gibi düşünmeyen insanlara da hem tahammül etmeliyiz hem de onlarla bir arada yaşayabilmeliyiz. Bu demokratik hayatın, kültürün bir gereğidir diye düşünüyorum. İşte birkaç noktada gördüğüm kadarıyla farklı düşünüyoruz. Ama ben tanıştım ve kitabını okuduğum için çok keyif aldım. Şöyle tekrar göstereyim. Eğer felsefi bir kitap okumak istiyorsanız, farklı bir bakış açısı edinmek istiyorsanız Arthur Schopenhauer'le tanışmanızı isterim dostlarım. Yolculuğumuz devam ediyor. Yolculuğumuzda sıkıntı yok. Uzun bir yolculuk, hep söylüyorum. Önümüzdeki günlerde yeni kitaplarda, yeni isimlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.